Kadın kullarıma çarşafı kale ettim. Üzerlerine toz konmayacaktır onu giyindikten sonra. Erkekleri de mahfuz kalacaktır. Namuslar da mahfuz kalacaktır. İşte bu ayet-i celile nazil olduğu günün sabahı Resulullah'ın Ümmü Seleme işte ailesi anamız radıyallahu anh'a dedi ki bu ayet-i celile cemilenin nazil olduğu günün sabahı Medine-i Münevvere sokakları kafası büyük ve siyah kargalar gibi hep çarşaf olmuştur. Bakın kim tefsir ediyor? Bunun manasını ben mi veriyorum? Kim veriyor? Dikkat edin. Ancak bir fark olabilir. O zamanın çarşafıyla bu zamanın çarşafı arasında bir ufak fark olabilir. O da nedir o fark? O fark şudur. Bir yorgan çarşafı gibi hemen at çektiler üzerlerine böyle. Tepeden tırnağa kadar. Sonra e, bu kadın e,